Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız böyle krem renkli bir yazma. Kenara yapacağımız modelimiz çıtı pıtı bir model. Zor bir model değil, kesinlikle kolay. Çabucak da ilerleyen, kolayca yapacağınız modellerden bir tanesi olacak. Sadece bir noktasında artırmamız var. Onu da gene göstermeye, yani detaylı bir şekilde göstermeye çalışırım. İplerimi hazırladım. Yazmam Cenk hanımlar. Cenk'in desenli yazmasından. Daha öncesinde pek çok kez bunun kenarına gene modeller yapmıştık. Çok güzel bir yazma. Cenk'in krem renkli ya da beyaz renkli yazmaları diğer yazmalarına nazaran daha ince. Bakın. Dökümü daha güzel, daha ince bu yazmalar. Şimdi hemen buradan renk ayarlamalarımızı yapalım. Çizmeli marka 324. Şöyle şuradaki renklerimin açık kısmına uygun bu defa. Diğer kenarlarında mesela koyu kısmını kullanmışız. Böyle bir pembem var. Altın Başak 89. Benim pişmiş ayva rengi olarak kullandığım ipim Altın Başak 111. Bunu şuralarda kullanacağız. Bunun yine açık kısımlarına daha çok uygun bu. Bir de krem rengim var. Krem rengim de çizmeli 712. Zemin rengim krem. Yazmamın içerisinde hiçbir yerde yeşil yok hanımlar. Bu defa yazma biraz daha farklı. Bu tarz yazmalara belki model uydurmak biraz daha zor olabilir ama şimdi yapacağımız model inşallah yakışacak. Hemen yapımına geçelim. Evet, taban zürafalarım krem renkliydi. Üzerine de yine krem rengiyle başladım. Ve buradan kuyumcu kafesi yaparak devam ediyorum. Böyle arada 4 tane kuyumcu kafesi bırakalım. Bir tane zürafa yaptım. Ona geri döndüm ve yukarıya doğru çıktım. Buradan aşağıya doğru indim. Hiç boşluk bırakmadan hemen yandaki zürafayı gene aynı şekilde geldim. Yukarıya çıktım. Yan tarafa indim. 4 tane oldu. Şimdi hemen şuradan şurayı 1 olarak sayıyorum. 1, 2, 3, 4, Beşinciye geri döneceğim. Beşinciye geri dönüyorum ve 3 tane buraya pırpır yapacağım. Zemin kısmım birazcık böyle kalın olsun istediğim için buraya 3 tane pırpır yapacağım. 2 ve 3. 3 pırpırımı yaptıktan sonra tekrar yan tarafa iniyorum ve 4 tane boşluk bırakacağım. 1, 2, 3, 4. Beşinciye geri döneceğim. Kuyumcu kafesi yapıp devam edip gideceğim. Gene aralarda 4 tane olacak kuyumcu kafesim. 5, 4 tane de zürafa bırakıp 5.ye geri döneceğim. Bu şekilde zemin kısmımı ilerliyorum. Evet, şöyle ilerledim ben. Aralığımız bu kadar olacak. Şimdi burada 3 tane pırpırımızın olduğu yer vardı. Bunların üçünü birden toplayacağım. Hem dipteki görüntüsü farklı oluyor böyle olduğu zaman, hem de böyle taban kısmı daha bir sert oluyor. Burayı böyle 3 tanesini tek seferde topladım. Buradan 2 tane pırpırla başlayacağım. Şöyle 1 ve 2. Bunlar küçük küçük pırpırlar. İpimi atlatıyorum. Sayımı 3'e çıkartacağım. Kenar artırmaları yapıyorum. Yani buradaki gözlemelere tekrar batacağım, kenardakilere. Sayım 3 olacak. 2 ve 3. Bakın 3 oldu sayı. Şimdi tekrar soldakine gelip tekrar ipimi atlatacağım. Böyle ipimizi biraz, yani tam birbirine bitişmeyecek. Bakın biraz hafif bir bolluk var. Çünkü şimdi içinde yapacağımız işlemlerle burası dolacaktır zaten. Buraların içerisine birer tane sinek kanadı yapacağım. Şöyle minik bir pırpırla başlıyorum. Yukarıya doğru çıkıyorum.
Ve aynı gözlemenin içerisine geri dönüyorum. Biraz da şöyle bol. Yandakine de şimdi sık iğne ile geçeceğim. Yandaki gözlemeye sık iğne ile geçtim. Gene buraya pırpırla başlıyorum. Yukarıya aldım ipimi. Tekrar aynı noktaya geldiğim noktaya geri dönüyorum. Bunları yaparken şuradaki hiza aynı olursa iyi olur. Bir yandakine de sık iğne ile gene geçiş yapacağım. Aynı işlemleri burada da yapacağım. Yerimi ayarladıktan sonra kestim. Şimdi buradan direkt aşağıya inebiliriz. Ben burada kesmeyi düşünüyordum. Şuradan direkt aşağıya inebiliriz. Aşağıya inelim. Böyle hiç bolluğumuz kalmadan indik aşağıya. Şu ipimizi kesebiliriz. Bu bizim gözümüze takılmasın. Bu zaten en dipten geldiği için bunu hiç tereddüt etmeden en dibinden kestim. Buraya da şimdi gene iki tane pırpırla başlayacağım. Modelde ufak tefek değişiklikler yaptım hanımlar. Ama umarım güzel olacak. İki tane ile başladım. Kenar artırması yapıyorum. Sayımı 3 yapacağım. 2 ve 3. Bakın sayım 3 oldu. Tekrar atlatacağım ipimi buradan. Ve buraya hemen bir tane pırpırla başlıyorum. Sinek kanatları yapacağım buralara.
Şu hiza aynı değilse orayı ayarlıyorum tabi. Ayarladıktan sonra düğümümü sıkılaştırıyorum. Evet, en son bu şekilde. Şu en son yaptığımız bir tık büyük olmuş. Onu açayım birazcık. Şöyle. Evet, şimdi dengelendi. Evet, bakın bunu da yaptıktan sonra ipimizi keselim. Sağlı sollu açılan böyle bir modelimiz olacak. Bunu da yukarıya doğru şöyle kaldıralım hanımlar. Bunlar da sağlı sollu açılan iki tane böyle çok şirin bir modelimiz oldu. Şu ortadakini bu rengimle yapacağım. Kenardakini yine pembeyle yapacağım. Onlar da bitsin. Daha sonra yazmamızın üzerindeki duruşuna birlikte bakalım. Evet, daha öncesinde ütü yapmadan önce yapacağımız bir işlemimiz daha vardı. Şuradan önce buraya ipimizi şöyle tutturuyoruz hanımlar. Ve bir tane düğüm attım. Şimdi hemen yanına bir tane sık iğne. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. İki tane buraya sık iğne yaptım. Hemen yandaki kuyumcu kafesimizin tepesine geliyorum. Buraya da yine aynı şekilde düğümü geldikten sonra birinci düğüm ve ikincisi. Bu yazmanın içerisinde yeşil yok. Çok fazla rengi olan bir yazma değil. Daha böyle sade hazırlanmış. Aslında gayet güzel. Ama tabii ki ya modeli uydururken ya da ara modelleri yaparken seçim yapmamız gerekiyor. Şöyle.
Dileyenler buraları yapmayabilir tabii ki. Ben zemin kısımda krem olduğu için birazcık böyle göstersin istedim. Bakın şöyle. Şimdi bunları da tamamlayayım. Sonra tekrar bakalım. Evet hanımlar, bakın aralarını da tamamladım. Aralarını da ilk defa böyle kahverengi, yani daha doğrusu bu pişmiş ayva rengimdi benim. Pişmiş ayva rengiyle böyle ilk defa yaptım ama çok da güzel oldu. Genellikle bu kısımları hep sarıyla ya da lacivert, siyah gibi renklerle yapıyorduk. Yazmamızın içerisinde böyle bir renk olunca bununla denedik. Gayet de güzel oldu. Bakın şöyle, burası ön tarafa, iğne oyasını yaptığım kısım burası. Kesinlikle zor bir model değil. Yeni başlayan arkadaşlarım da gayet rahatlıkla yapabilirler. Artırmanın yapıldığı yer sadece bir noktada var. Onun haricinde sıkı iğnesi olan, dolgusu olan, artırması, eksiltmesi olan bir model değil. Görüntü olarak da çok şirin bir model oldu. Bence çıtı pıtı dediğimiz modellerden oldu yani. Burası da şöyle arka taraftan görüntüsü. Bu modeli çift yönlü kullanabilirsiniz. Her iki yönü de aynı. Bir de şöyle tutayım. Bazen unutuyor muyum bilmiyorum. Sağdan sola giden arkadaşlarım için inşallah unutmuyorumdur. Onlar da buradan ekran görüntüsü alabilirler. Yazmam Cenk Hanımlar. Bazı yazmaları çekilişe koyuyorum biliyorsunuz. Ara ara. Ayda bir kere çekiliş yapıyorum. Yazma çekilişi yapıyorum. Yazmalarda çekilişi sizin beğendiğiniz modelleri, yani yazmaları koyuyorum genellikle. Onun için yorumlar kısmında ya da beğeni olarak beğendiğiniz yazmalara beğeni çok yaparsanız ya da yorumlar kısmında bu yazma çok güzeldi, bu model çok güzeldi derseniz eğer, ben onu gene çekilişe hazırlarım. Dediğim gibi sizin isteğinize göre belirliyorum ben bunları hep. Yazmamın yönü var. Bu taraftan başlıyor. Şöyle şu tarafa doğru bir yönü var yazmamın. İçerisindeki desenler bu şekilde. Çok güzel bir yazma gene bu da. Bu da gene bu sezonun yazmasıydı. En yeni desendi bu da. Şöyle yazmamızın içerisindeki duruşu modelimizin.
Ben yapıyor olsaydım aralıklarını hiç değiştirmezdim. Aynen bu şekilde devam eder giderdim. Aşağı yukarı da 300 TL civarında yapabilirdim bu modeli. En basit, en kolay dediğimiz modeller 200 TL'den başlıyor hanımlar. Bunu söyleyeyim. Bir yazmanın kenarına sadece zürafanın yapılması 75 TL'den başlıyor. Onun için bu tarz modellerde aşağı yukarı 300 TL civarında oluyor. Beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Beğeneceğini, seveceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla gene videoyu paylaşabilirsiniz. Yapacak olan herkese de kolaylıklar dilerim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.